Çok güzel bir İzmir günündeyiz ve neredeyiz Yüksel Bey?
Urla'nın incisi Kekliktepe'de muhteşem bir villada sizlere sesleniyoruz.
Güzel bir site içerisinde çok güzel bir villayı gezeceğiz hep beraber.
Hadi buyurun.
Urla'nın Kekliktepe bölgesinde elit bir site içerisinde gezeceğimiz villa. bin dokuz yüz metrekare arsa içerisinde evin de kullanım alanı, yaşam alanı beş yüz metrekarenin üzerinde iki katlı bir yapıdan bahsediyoruz. Oldukça geniş, yaklaşık yüz metrekareye yakın bir yüzme havuzu var burada. Geniş bir bahçe, geniş yaşam alanları sunan çok özel bir villa gezeceğiz birazdan. Artezyanı var, su arıtma cihazı var, yerden ısıtmayla ısıtılıyor, güneş enerjisi var, akıllı ev sistemi var. Şimdi isterseniz önce bahçemizden başlayalım gezmeye. Size bir bahçeyi gösterelim. Bundan sonra evin içini zaten beraber gezeceğiz.
Villamızın oldukça geniş ve kullanışlı bir bahçe alanı bulunmaktadır. Arzu edildiği şekilde kullanmaya da müsait.
Evimizde iki tane giriş var. Hem alt bahçe katından hem de üstten giriş yapabiliyoruz. Şimdi biz alt taraftan gireceğiz. Yüksel Bey'e kapıyı açmasını rica edeceğim.
Buyurun.
Merhaba.
Oldukça geniş ve kullanışlı antremize giriş yaptık. Zemin katı engelli yaşamına uygun olarak tasarlanmıştır.
Zemin oldukça geniş bir oturuma sahip. Villamızda Rehau ısıtma sistemleri bulunmakta.
Bu villada iki adet salon bulunmaktadır. Alt salonumuz oldukça geniş, ferah, kullanışlı olmakla beraber hemen terasımızdan havuzumuza geçebilmekteyiz.
Villamızın bahçe katındaki mutfaktayız. Hemen salonun yanındayız. Oldukça büyük bir ada var gördüğünüz gibi. Oldukça zevkli bir tasarım da görüyoruz burada. Ve ankastre ocağımız, davlumbazımız, oldukça geniş bir tezgahımız var. Evet, musluğumuz, lavabo bölümümüz adada kullanıldığı için bulaşık makinemiz ankastre hemen burada. Çift gözlü lavabomuz burada.
Mutfak bölümünde dolap sayımız oldukça yeterli. Artı burada oldukça hoş ankastre ürünler var. Fırın zaten, ocak, davlumbaz harici, şarap soğutucusu, kahve makineleri gibi ürünler de İngiltere'den ithal edilmiş ve çok birbirine hoş bir şekilde yerleştirilmiş bu bölümde. Buzdolabımız ankastre mobilya, yanında kiler. Bahçe katındaki ebeveyn odasındayız. Buradaki odaların tamamında, hepsinde ebeveyn banyosu olduğundan ebeveyn odaları değişiklik gösterebilir ama villamızda bahçe katı ebeveyn odası olarak tasarlanmış. Oldukça geniş ve ferah bir oda. Hemen bu bölümden banyo ve giyinme odası bölümüne geçilebiliyor. Ebeveyn yatak odasından geçtiğimizde hemen sol tarafta giyim odası ve arkada W C, lavabo, duşların olduğu bölüme geçiş yapıyoruz. Genelde bu alanlar, giyim odaları karanlıkta kalır ama bu villamızda her odada olduğu gibi oldukça ferah ve aydınlık. Böyle.
Şu anda evimizin üst katındayız.
Alt katta giriş olduğu gibi üst kattan da bir giriş olduğundan bahsetmiştik. Şimdi üst katın ana giriş kapısı da bu bölümde. Üst girişten sonra yine aydınlık, böyle ferah bir e, girişteyiz biz. Evin tüm odalarında, salonda, antre bölümlerinde her yerde yapılan bir uygulama var. Dış bölümleri seramik, e, iç kısmı alınmış ahşap lamine parkeler. Üç tane odamız var. Hepsinin de içerisinde ebeveyn banyosu var. Tüm odalarda oldukça geniş, kullanışlı ve ferah. Ve burada bir üst salonumuz var. Salonumuzun önünde de çok geniş bir e, terasımız bulunmakta. Şu an üst kat salondayız. Burada çatımız eğimli. O, o yüzden e, çok oldukça ferah bir alan. Duvar kağıdının farklı uygulamaları burada da gözümüze çarpıyor. Önünde oldukça geniş, güzel bir terasımız var.
Şu anda villamızın terasındayız. Oldukça geniş, ferah bir e, terasımız mevcut. Terasımızdan muhteşem bir manzara, muhteşem bir hava eşliğinde insana huzur veriyor.
Nilay Hanım, çok güzel bir villa gezdik.
Evet, gerçekten çok güzel bir villa. Çok e, ferah, huzurlu, aydınlık. E, zaten Urla'nın havası, doğası tertemiz. Sitenin içerisinde çok güvenli. E, ve aynı zamanda zaten burası yine böyle çevre yoluna çok yakın bir yer. Ulaşımı çok rahat. Alışveriş merkezlerine çok yakın. Bu güzel villayı eğer siz de bizim gibi beğendiyseniz bizi takip etmeye devam edin. Bu ve bunun gibi güzel villaları paylaşmaya devam edeceğiz.
Mutlu kalın.
Güle güle.